Herkese merhaba. Avustralya merkezli Defence Connect dergisi, Türkiye ve NATO ilişkilerinin konu alan bir makale yayınladı. Yayınlanan makaleden öne çıkan başlıklar şu şekilde. Türkiye ve NATO, çökmekte olan bir ittifak mı? Diplomatik krizler, silah yasaklarının ihlal edilmesi ve NATO üyelerini işgal etmeyi planlamak. Tüm bunlar Türkiye'nin NATO ile kırılgan ilişkisinin bir anlık görüntüsü gibi. Türk hükümeti yıllardır sadece Batı ile değil, aynı zamanda birçok NATO müttefiki ile de kırılgan bir ilişkiye sahip. Bunun birçok nedeni var. Farklılaşan dış politikalar, derinden yerleşik bölgesel kan davaları ve ülkenin İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden bu yana, dünya meselelerinin çoğunu dikte eden çok taraflılığa bağlı kalma isteksizliği bunlardan sadece birkaçı. Batı Avustralya Üniversitesi'nde yardımcı doçent olan Amin Saikal, Türkiye'nin son aylarda Batı ile ilişkilerindeki keskin düşüşü anlattı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçen hafta aralarında Amerika Birleşik Devletleri gibi NATO müttefiklerinin de bulunduğu 10 batılı ülkenin büyükelçilerinin, Türkiye'nin içişlerine karıştıkları gerekçesiyle Türkiye'den sınır dışı edilmesini emretmişti. Büyükelçiler, hapisteki hayırsever Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını talep eden ortak bir bildiri yayınlamışlardı. Diplomatik krizin önlendiği iddia edilse de, yabancı diplomatların sınır dışı edilmeye çalışılması, Türkiye'nin NATO müttefikleriyle olan uzun bir anlaşmazlık listesinin sonuncusuydu. İlginç bir şekilde, Türkiye'nin dış politikası, hem Çin ve Rusya ile daha yakın ilişkiler kurarak büyük bir strateji düzeyine ulaştı, hem de Batı'nın Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki müttefiklerini açıkça azarlayarak, bölgesel düzeyde Batı ekseninden ayrıldı. Türkiye, Suriye'den Libya'ya kadar birçok bölgesel çatışma bölgesine müdahale etti. Ayrıca nüfuzunu genişletmek için, Katar gibi petrol ve doğalgaz zengini ülkeler ile de güçlerini birleştirdi. Böylece Orta Doğu'daki rolünü genişletmiş oldu. Arap Baharı'ndan bu yana, Türkiye Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki nüfuzunu yeni zirvelere ulaştırdı. Katar ve Pakistan ile ittifakları derinleştirmekten, Müslüman Kardeşler gibi ulusötesi örgütleri desteklemeye, Suriye ve Libya'daki isyanlara yardım etmeye kadar birçok harekette bulundu. Görünüşe göre Türkiye eski ittifakları bir kenara attı. Şu an için Türkiye'nin sadece ismen NATO üyesi olduğu aşikar görünüyor. Bunun için birçok sebep mevcut. 2020'de Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri Çakabey Harekat Planlama Direktifi kamuoyuna sızdırıldı. Veya başka bir deyişle, Türkiye'nin Yunanistan ve Ermenistan'ı işgal stratejisi kamuoyuna sızdırıldı.
Yunan gazetesine göre açıklanan belgeler, Yunanistan'a yönelik işgal planının 2014'ten beri var olduğunu, ancak Ermenistan için Türk Silahlı Kuvvetleri Altay Harekat Planlama Direktifi'nin en az 15 Ağustos 2000'den beri var olduğunu ortaya koyuyor. Bu gizli belgeler, 15 Temmuz 2016'da Türk Cumhurbaşkanı'na karşı yapılan başarısız darbe soruşturması sırasında Genelkurmay karargahından toplandılar. Bu tür planlar NATO politikasından basit bir sapma değildir. Bir NATO müttefikinin işgali, ittifakın varlık sebebinin mutlak surette feshedilmesidir. 2023 için planlanan bir sonraki Türkiye genel seçimleri ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın anketlerde önemli ölçüde geride kalmasıyla birlikte, tüm gözler ülke için son derece benzersiz bir yol çizen Cumhurbaşkanı'nın eylemlerine sabitlenecek. Haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, görüş ve önerilerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.